Resulillah ve alihi ve sahbihi ve men vala. Geçenlerde size söz verdim. Malla iptila ve imtihan olma. Mal, mal mülk edinme, dinimizin emrettiği, çalışmayı emrettiği, çalışmanın ibadet olduğu bilinmektedir. Biz bunu üç dosyayla söyleyelim. Mal edinme yolları bu ikiye ayrılır. Meşru olan yollar var, meşru olmayan yollar var. Yani çalışma yolları ikiye ayrılıyor. Bazı mal edinme yolların meşru olmadığı, haram olduğu, dinimizin yasakladığı biliyoruz. Bunlar azdır, sınırlıdır. Diğer yolların tümü caizdir, helaldir. El-aslu fil bey'i el-hil alimler diyorlar. Haram, caiz olmayan ticaret şekilleri azdır, sınırlıdır. Diğerleri hepsi helaldir. Yani içki, faiz, domuz alma satma, kan, insanlar, hür insanlar alıp satma gibi bunlar haramdır. Bunlar yasaktır. Denizde balıkları satma, havada kuşları satma. Devletler bunu yapıyorlar da bu yasaktır. Dinimiz bunu yasaklamış. Karıncaları satma, yılanları, akrepleri satma haramdır, caiz değildir. Bu böyle. Malı koruma yolları var. Malı kazanma, mal edinme yolları var. Bir de malı koruma yolları vardır. Mümin malını meşru yollarla da koruyacak, muhafaza edecek. Üçüncüsü, malını harcama yolları. Harcama yolları da yine ikiye ayrılır. Allah'ın izin verdiği, teşvik ettiği, harcamada sorumluluğun olmadığı yollar var. Bir de yasakladığı, haram kıldığı yollar vardır. Kişi malını istediği şekilde harcayamaz. Mal benimdir, ben araba benimdir, istediğim zaman ateşe veririm diyemez. Hiçbir neden olmadan arabayı ateşe verse büyük bir israftır, büyük bir günahtır, mesuldür. Allah onu hesaba çeker.
Ya koyun benimdir, istediğim zaman öldürürüm, ağaç benimdir, istediğim zaman keserim. Öyle bir şey dinimizde yok. Dinimiz malımızı harcadığımız yolları da göstermiş. Bu yollar ikiye ayrılır. Meşru yollar var, meşru olmayan Allah'ın yasakladığı yollar vardır. Bu iki yolu mutlaka elimizdeki malı harcadığımızda mutlaka ve mutlaka bu iki yolu düşünmemiz gerekir. Bakınız Resulullah diyor ki La tezula kadama abdin la tezulu kadama abdin yevmel kıyameti hatta yus'ale an arba'in. Dört şeyden sorguya çekilmeden kıyamette kimse ayak değiştiremez diyor. Dört şey. İlmini, ilmiyle amel etti mi etmedi mi? Gençliği ve ömrünü nerede tükettiğini ve malını nerede kazandığını ve nasıl harcadığını diyor. Kuruş kuruş hesabını verecek. Resulullah diyor ki fakirler beş yüz yıl zenginlerden önce cennete girecekler. Ya Resulallah, zenginler nerede? Diyor ki habesehumul mal, habesehumul mal, habesehumul mal. Bu mallarının hesabını veriyorlar. Allah subhanahu teala onlardan kuruş kuruş nereden kazandığını ve nasıl harcadığını, bunu hesabını Allah subhanahu ve teala vereceğiz. Araplardan bir bedevi veciz bir cümleyle dediler ki bu develer kimindir? Dedi ki Allah'ındır, benim elimde. Mal mülk Allah'ındır. Emanet olarak Allah sana vermiştir. Senin evinde emanettir, senin bağın bahçende emanettir, araban, dükkan, iş yerinde emanettir. Buna sahip çıkmak gerekir. Bu Allah'ın verdiği bir nimettir. Rızkımız bu yollarla geliyor. Kimi bedeniyle çalışır, kimi aklıyla çalışır, kimi tecrübesiyle, kimi böyle arkadaşlarıyla şirket kurar ve böyle mal edinir, mal kazanır. Allah subhanehu ve teala eline mal koyar. Bu malla Allah subhanehu ve teala insanı iptila ve imtihan eder. En büyük imtihan kişi malını kaybetmesidir. Gençler, biz toplumda yaşıyoruz. İflas edeni görüyoruz değil mi? Muhammed Nuri, Ömer abi, işliyoruz değil mi? Bizim Kürtlerde bir atasözü var. Diyor ki kişinin malı gitti mi dini de gider. Euzubillah. Kişi iflas etti mi? İflas etti mi? Malını kaybetti mi? Dengeyi bozarak buna hazırlıklı olmak gerekir. Ciddi bir mümin. Bu bir maldır. Bu ağacın gölgesidir. Gidip gelebilir. Sürekli elinde kalacak, sürekli zengin olacaksın, sürekli üstüne bir şey koyacaksın diye bir şey yok. Allah subhanehu ve teala iptila ve imtihan ediyor. Malımız gitti mi? Sakın ha, sakın ha dinimizde, dinimize bir şey gelmesin. Elhamdülillah musibetimiz malımızdaydı. Çalışıp yine kazanırız. Sakın ha, sakın ha.
Malatya'nın çok büyük zenginlerden biri dedi ki ben üç sefer iflas ettim, kirada oturdum ve bugün dedi Malatya elhamdülillah iki üç tane fabrikası var. Allah insanı iptila ve imtihan ediyor. Malını alıyor, sonra onu deniyor, sınıyor. Acaba bu adam ne yapabilir? Sabreder mi, etmez mi? وَبَلَوْنَاهُمْ بِالْحَسَنَاتِ وَالسَّيِّئَاتِ وَلَنَبْلُوَنَّهُمْ بِشَيْءٍ مِنَ الْمَالِ وَلَنَبْلُوَنَّهُمْ. Ay İbrahim Hoca ayet nedir? Havfi vel-cu'i ve naksin minel emvali vel enfusi ve semerat. Kardeşimizin bahçesinde kayısı var, diğer kardeşin bahçesinde kayısı yok. İkisi de Allah'ın imtihanıdır. Allah birine veriyor, imtihan ediyor, öbürüne öbüründen almıştır, onu da imtihan ediyor. Biz malımızı bir an önce, belki bir yıl sonra, belki belki malımızı kaybedebiliriz. Bu düşünceyle mala bakmak gerekir. Yoksa malımızı kaybettik mi maazallah imanımız da giderse birçok insan intihara gidiyor. Birçok insan içkiye dalıyor, namazı terk ediyor. Onu kandıran bir Müslüman oluyor, sakallı biri oluyor. Sonra Müslümanlar aleyhinde bir yıl konuşuyor. Yetmiyor, beş yıl konuşuyor. Değil mi? Bir hacı hoca onu kandırıyor, diyor ki ya bu Müslümanlar böyledir. Bütün Müslümanı kötülüyor. Hazreti Adem'den kıyamete kadar Müslüman aleyhinde konuşuyor. Bu büyük bir iptiladır. Büyük bir imtihandır. Niye sakalına baktın, malını verdin? Hoca ben dört, yıl, dört ton kayısı verdim Müslümandı diye, ben sakallı diye inandım. Sakalı ne, ne önemi var? Malını vereceksin borçla, adamı araştır, sor, parası var mı yok mu? Artı fiyat verince hoşuna gitti, malını verdin değil mi? Kusura bakma, herkes üç lira alıyor, biri diyor ben beş liraya alıyorum. E zaten bu adam ödemez. Fiyat üç ise biri de beşe alıyorsa zaten ödemez gençler. Ya fırsat meselesi değil yani. İkincisi, malın en büyük fitnesi gençler, malın haram yollarla kazanmamız. Maazallah kişinin elinde haram mal varsa, haramdan kazanmışsa, hayri hasenat, sadaka, infak bu maldan çıkmıyor. Misafirleri geliyor, yemek yiyorlar, maazallah. Bu çok ciddi bir tehlikedir yani. Bazıları da var, malları, kaynağı, kazancı helaldir, haram yollarla mallarını koruyorlar ya da malın kazancı helaldir, koruma yolları helaldir ama haramdan malını harcıyor. Malını harcadığı yerler haramdır. Bunlar da Rabbimiz Kur'an'da diyor ki innel mubezzirine kanu ihvane şeyatin. Malını haram yollarla tüketenler şeytanın kardeşleridir diyor Rabbimiz. Allah diyor, ben demiyorum. Tebzir, mubezzirun, Allah subhanahu ve teala diyor innel mubezzirine kanu ihvane şeyatin ve kâne şeytanu rabbi hazula. Malını helal yollarla tüketen, ihtiyacından fazla helal yollarla tüketen, yirmi otuz tane ceket alıyor, kırk tane ayakkabı alıyor, beş tane araba alıyor. Niye alıyorsun? Zevkine. on tane telefon alıyor. Bu adam da israfa düşmüş. İsrafa düşen malını helal yollarla tüketendir. Sefihtir. Aklı yok. İslam mahkemeleri olsaydı buna haciz gelecekti. Bundan alışverişi yasaklayacaklardı. Haciz var üzerinde. Bakınız, malını carcut eden, sağda solda kullanan, hakkını vermeyenlere İslam'da haciz var. İslam'da haciz var. Birçok sahabeye haciz geldi ya. Birçok sahabeye. Abdullah bin Cafer çok cömertti. Hazreti Ali, Hazreti Osman'a başvurdu. Dedi ki buna haciz koy. Alması, satması, buna bir şey vermek caiz değildir. Zübeyir bin Avvam bunu işitti, akraba. Dedi ki ben Abdullah bin Zübeyir ortakıyım. Ben onu ortak ettim. Beraber çalışıyor. Şirketimin ortakıdır. Hazreti Osman'a Hazreti Ali gelince Hazreti Osman dedi ki ya Ali, ortakı Zübeyir ise ben nasıl hacir koyacağım? Böyle akıllı başlı biriyle çalışıyor. Abdullah bin Cafer çok cömertti. Cömertliği haddi hesabı yok. Yani atına binerdi gençler. Mekke'ye gider. Biri gelirdi, diyordu ki yolda kaldım, bana at ver. Diyor ki al sana bu atı götür. Diyordu ki kılıcını da ver ki biri bana saldırsa kendimi koruyayım. Diyor al sana kılıcımı da. Diyordu ki azığım yok, yolda aç susuz kalırım diyor, atın üstündeki azık da sen olsun. Sen ne yapacaksın diyor, Allah kerimdir. Biri gelir beni burada bulur, bana bir şeyler verir. Öyle cömert yani. O için Abdullah bin Zübeyir, Abdullah bin Cafer, Cafer-i Sadık, Hazreti Ali'nin yeğeni Abdullah İbni Cafer At-Tayyar, tartışmasız onun döneminde en cömert Müslümanmış. yetmiş fakir Medine'de yemeklerini o karşılıyormuş. Onların da haberleri yok. Gece geziyordu, yemeklerini dağıtıyordu. Mesela mümin sabah namazına kalkıyor, bakıyor ki evin önünde günlük azığı duruyor. Kapı açıp içeri alıyor, ibadetini yapıyor. Çok cömertti. Buna Hazreti Ali haciz getirmek istedi. Zübeyir bin Avvam onun ortağı oldu. Hazreti Osman hacizi kabul etmedi. Vallahi vallahi. Bakınız Hazreti Ömer tüccarları sınava alıyordu. Ticaretin hukukunu biliyorlar mı, bilmiyorlar mı?
Şu anda ticaret yapan çok oldu zamanımızda. İşi olmayan ticaret yapıyor. Ticaret ahlakı çöktü. Eskiden aileler, belli başlı insanlar ticaret yapıyorlardı. Şu anda öyle değil. İşi olmayan ticaret yapıyor. Çoğu da ticaretin hakkını, hukukunu vermiyorlar. Ticareti bozdular. Bundan dolayı şu anda ciddi bir kriz var, ekonomik kriz var toplum içerisinde. O kriz nedir? Kimse kimseye güvenmiyor. Kardeşlerim, kimse kimseye güvenmemesi büyük bir krizdir. Kimse kimseye borçla para vermiyor. Güvenmiyor çünkü. Kimse kimseye ihtiyaç sahiplerini, ihtiyaç sahibi değil mi diye adam bilmiyor yani. Bilmediği için belki ihtiyaç sahibidir ama adam bilmediği için bakmıyor. Bundan dolayı Hazreti Ömer tüccarları sınava alıyordu. Sınavı geçmeyen dükkanını kapatıyor. Diyor ki sen ticaret yapma hakkın yok. Malla iptila ve imtihan olma, aşırı zengin olma gençler. Aşırı zengin olan zamanını yüzde doksan mala verir, mülke verir, mevki makama verir. Sonra İslam'a hizmet etmeyi unutur. Bu büyük bir beladır yani. Aşırı zenginlik, aşırı zenginlik, koyunlar var, inekler var, develer var, bahçeler var, yetiştiremiyor. Saatlerce malını sayıyor, nerede oldu, ne oldu, ne oldu, ne oldu. Oruç tutmaya, Allah'ı zikretmeye, cemaate namaz kılmaya, kitap okumaya, Müslümanlara hizmet yapmaya zaman ayıramıyor. Bu da büyük bir musibettir. Bu da büyük bir beladır. Ya eyyühellezine amenu la tulhikum emvalukum ve la evladukum an zikrillah. Ey müminler, ey müminler, Rabbimiz diyor. Ey müminler diyor, evlatlarınız ve mallarınız Allah'ı zikretmekte alıkoymasın. Kim malı ve evlatlarından dolayı Rabbini anmaktan oluyorsa diyor, o apaçık bir zarardadır diyor. İnnemâ emvâlukum ve evlâdukum fitne. Mallarınız ve evlatlarınız sınama, deneme, sınavdır, imtihandır, iptiladır diyor Rabbimiz. Bundan dolayı Allah Subhanahu ve Teala bizlere halal lokmayı versin. Halal lokmayı korumayı yeteneği versin, harcamayı nasip etsin. Yoksa yani zamanımızda maalesef kimse dinimizin değerlerine dikkat etmiyor. Malı ne kadar fazla da olsa zekatını veriyorsa o mal helaldir. Zekatını veren malı helaldir. Zengin olsun. beş kilo altını var. Zekatını veriyor mu? Evet. Güzel. Güzel bir maldır. Helal bir maldır. Bir kilo altını var. Zekat veriyor mu? Yok. Malı hepsi haramdır.
Öyle değil mi? yüz kilo altını var. Zekatı veriyor mu? Evet. Malı helaldir, temizdir. İyi bir maldır. Çalışması ibadettir. Zekatını veriyor, hakkını veriyor. Zekatını vermiyorsa az olsun, çok olsun fark etmez. Haram lokma haramdır. Azsa bir şey olmaz, çoksa bir şey olur diye bir şey yok. Bugün, bu yıl acaba kayısı, kayısı bahçesinde kayısı kaldıranlar zekat verecekler mi? Ben çok merak ediyorum. Eskiden gel al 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 diyor, al al on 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 al diyor. Bir köye gidiyordu biri, araba götürüyordu, bir ton kayısı çıkarıyor değil mi? Rahat bir şekilde iki üç kasa, dört beş kasa alıyordu alıyordu diyor. Al kardeşim iyi ki geldiniz diyor. Allah sizden razı olsun falan filan. Evet, bu yılda bunu diyecekler mi? Yoksa onları kovacaklar. Yoktur kardeşim zekatımız yok. Geçen yıl çıkarmışız. He? Yoksa sonraki bir seneye mi bırakacaklar? He, bir ton kayısı çıkmış zekat diyecek hocam fetva yok mu? Bir ton kayısı yirmi liradır. Benim özeline borç kalsın gelecek yıl vereyim kayısımı. Öyle diyebilirler. Değil mi? He? Gelecek yıl kayısının fiyatı beşe düşer. Ben de bir ton kayısı çıkardım. Geçen yıl benim boyumda kalan kayısının zekatını verdim. Diyeceğim ki yok yirmi beş milyar çıkaracaksın. Fetva yok sana. Artık günahkarsın. Erteledin, geciktin. Onun için bu gibi durumlarda malı olan malla biz daima Allah bizi iptila ve imtihan ediyor. Evlatlarımızla imtihan ve iptila içindeyiz. Kardeşlerimizle iptila ve imtihan içindeyiz. Bizler müminlerle kafirler birbirleriyle iptila ve imtihan içindedirler. Şu anda Gazze'de kardeşlerimizin başına bombalar yağıyor. Onlara dua etmemiz gerekir. Bu bir imtihandır, bu bir iptiladır. İslam ülkeleri nerede? Yok. Arap ülkeleri nerede? Yok. İsrail oturuyor, istediğini yapıyor. Bir kargaşa var Orta Doğu'da. Mısır'ın durumu belli, Suriye durumu belli, Irak durumu belli. Bizim ülkemizin şartları belli. Ha, ben zamanında bunlara biraz toprak verdim, hepsini alayım yani, nedir? Hepsini kontrol edeyim, hepsini alayım yani. İsrail'in büyük emelleri var, zalimdirler. Onlara beddua etmek gerekir. Müslümanlara dua etmek gerekir. Bu da bir iptila ve imtihandır vallahi. Zengin fakirle iptila ve imtihan olduğu gibi, sağlıklı, sıhhatli hastayla iptila ve imtihan olduğu gibi, gençler yaşlılarla iptila ve imtihan oluyorlar. Yaşlılar da gençlerle iptila ve imtihan oluyorlar. Böyle hepimiz sınav içindeyiz, imtihandayız. Rabbim imtihanımızı kolaylaştırsın, bizlere yardım etsin. Kehf suresinde geçen olay özeti budur. İki kardeş, din kardeşi çok zengin oldular, mallarını böldüler, ayrıldılar. İkisinden biri malını Allah yolunda infak etti. Allah Subhanahu ve Teala yolunda infak etti, harcadı. Fakir fukara oldu, malı yoktu. Öbürü Sermayeye sermaye kattı. Bir bahçe vardı, iki yaptı, üç koyun vardı, yüz yaptı, dört inekse yüz oldu. Zengin oldu ha zengin. Sonra o fakir fukara bir gün kapısını çaldı. Baktı ki eski ortağı, yirmi otuz yıl önceki ortağı. Dedi ki sen ahmak mısın, sen deli misin, bu kadar malın vardı, ne yaptın? Adam dedi ki malımı Allah yolunda harcadım. Ahirette karşılığı var, cennet var, beni cehennemden kurtarır. Adam dedi ki böyle bir şey yok. Zenginliği, zenginliği onu yoldan çıkarmış. Allah subhanehu ve teala'nın ahirete, ahirete inanmıyor. Hesaba inanmıyor. Ve dedi ki eğer hesap olursa, ahiret olursa, ahirette de Allah bana saygı ve hürmet gösterecek. Çünkü bu dünyada bana mal vermiş, mülk vermiş, evlat vermiş, izzet, şeref, mevki, makam vermiş. Olsa olsa ahirette aynısı benim için vardır. Sonra o mümin ekaferte billezî halakake min turabin sümme min nutfetin sümme sevvâke racula. Allah seni topraktan yarattı, bir damla sudan yarattı, sonra seni erkek yaptı. Rabbini mi inkar ediyorsun? Rabbini mi inkar ettin? Nasihatlar yaptı. İzzetli bir şekilde dini tebliğ etti ona. Asla taviz vermedi. Ve sonra Rabbimiz Subhanahu Teala Kur'an'da dört beş yerde bu konudan bahsediyor. Saffat suresinde de aynı konu geçiyor. Bir de Kehf suresinde geçiyor. Allah Subhanahu Teala aşırı zenginlik iptiladır. Aşırı fakirlik de iptiladır gençler. İnnel insane la yatgâ en ra'âhu istaghnâ. Allah Subhanahu ve Teala diyor, insan zengin oldu mu haddini aşar. Kendini müstahni, hiç kimse muhtaç görmedi mi haddini aşar. Fakirlik de öyledir. Aşırı fakirlik, aşırı yoksulluk maalesef bütün hatalara gebedir. Zenginliğin, aşırı zenginliğin hatalara gebe olduğu gibi aşırı fakirlik de hatalara gebedir. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem miskin olmayı, fazla zengin olmayı istememiş. Aşırı fakirlikten Allah'a sığınmış. Aşırı zenginlikten de Allah'a sığınmış. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem orta bir hayat, muktasit, iktisatlı, orta bir hayat istemiş. Sallallahu aleyhi ve sellem, o da bizim için örnektir. Biz dedik yani Müslümanlar zengin olsalar, malın hakkını verseler sorun yok. On büyük sahabe en zengin sahabelerdir. Hazreti Süleyman, Hazreti Davud dünyayı yönettiler. Çok zengin peygamberler. On büyük sahabe de sahabelerin en zenginleridirler. Kişi malın hakkını verirse sorun yok. Biz korkuyoruz ki elimize mal girip, mal düşüp, malımız oldu mu İslam'ı, İslam'a hizmet etmeyi bırakırsak, Öyle değil mi? Koyunların başında durursun, insanlara İslam'ı tebliğ etmezsin. Ağaçların başında durursun, ağaçlara su verirsin toplumda, medresede oturmazsın. Böyle gibi iptila ve imtihanlar var. Kişinin malı oldu mu, zamanını malına ayırdı mı, İslam'a daha hizmet etmez. İslam'a hizmet etmedi mi de büyük bir musibet, büyük bir bela oluyor. Rabbim imtihanımızı kolaylaştırsın. Ve sallallahu ala Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Fakir kardeşlerimize mal versin. Zengin kardeşlerimize de malın hakkını vermeyi nasip etsin.
قد كفاني علم ربي من سؤالي واختياري، فدعائي وابتهالي شاهد لي بافتقاري.